Selamünaleyküm. Herkesin günü hayrola. Haticeyle Dikişe Dair hoş geldiniz. Bugün sizlere market makinesi olarak adlandırdığımız SİNGER Promise 1408'i anlatacağım. Özelliklerini göstermeye çalışacağım. Kutu açılımına geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yandaki zili de aktif hale getirirseniz yüklediğim tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca Instagram'dan Hatice ile hesabından da takip edebilirsiniz. Oradan da isteklerinizi ulaştırabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şimdi makinamıza geçelim. Önce içinden çıkanları, kılıfı var örtmek için kullanmadığımız zaman. Elektrikli çalıştığı için, elektrikle çalıştığı için, enerjiyle çalıştığı için ayak ve elektrik kablosu birlikte. Ayrıca 4 tane masura sökücüsü var. Kutu açılımı bu. İlik açma ayağı 4 adımda ilik açıyor. Onu da göstereceğim. Dikiş iğnesi. Plaka örtücü. Bununla düğme de dikilebiliyor. Düğme ayağı olarak da kullanabilirsiniz. Bu makinalarda dişli düşürme özelliği olmadığı için dişlerini bu şekilde plakayla kapatabiliyoruz. Dikiş kılavuzu, düz dikiş dikebilmek için bunu kullanabiliriz. İsteğe bağlı. Burada normal fermuar ayağı var. Gizli fermuar değil bu. Normal sağlı sollu fermuar ayağı. Bu da vidaları açabilmek için aparatı. Ayrıca düğme ayağı da var. Bir tane de düğme ayağı. Bunlar da makara pimleri sıkıştırmak için keçeden.
Kullanma kılavuzu var. İstediğiniz bölümlere, bilemediğiniz kısımlara bakabilirsiniz. Ben zaten genel anlamda nasıl iplik geçirilir baştan sona kadar özelliklerini anlatmaya çalışacağım. Çok sorular geliyor. Hangi makineyi alabiliriz? Market makineleri işe yarar mı? Onları şimdi anlatacağım. Makineyi kullanacağız ama bu makineyi daha önce kullandığım için özelliklerini biliyorum. İşe yarar mı yaramaz mı onları anlatacağım. Tercih size kalmış olacak. İlk önce şöyle bu makinede elektrik kablosuyla ayak pedali bir, diğer makinalarda ayrı ayrı oluyor. Bir şekilde takılıyor. Şu şekilde enerji kablosunu prize takıyorum. Burada açma kapama düğmesi var. Açıyoruz, kapatıyoruz. Bir de açık durumda oluyor. Sıfırda kapalı konuma geçmiş oluyor. Bu makina çavanozu yarım devir çavanoz. Şimdi iplik takması, iplik sarmasını göstereyim. Oradan başlayalım. Şöyle büyük bobinler kullanıyorsanız şuralarda iplik takmak için pimleri var. Şöyle göstereyim, daha net gözüksün. Küçüklerde buralara takabilirsiniz. Bu büyüklerde buralarda biraz sıkıntı yaşanıyor. Bunları bu şekilde değil de ya iplik çardakları oluyor, o şekilde alıp kullanabilirsiniz. Ya da mesela ben en basit yöntemiyle şöyle bir kavanozun içine bırakıyorum. Şöyle arka tarafa da bırakıp bu şekilde de ipi rahatlıkla kullanabiliyoruz. Bu da ayrıca bir bilgi olsun. İplik sarmayla başlayalım. Şuradan şu şekilde getiriyorum. Şuradan şu deliğe de geçirip sardırabilirsiniz. Geçirmeden de sardırabilirsiniz. Şu şekilde şurada şöyle göstereyim. Birazcık sardırdıktan sonra şöyle tuttum, yerleştiriyorum. Şunu şu şekilde burada zaten açık konumda, şu şekilde şuraya ittiğimizde kapalı konuma geçer. Makine dikim işlemini bitirir. Artık o işlemi kullanmaz. Buradan pedale ayağımızı bastığımız zaman ipliğimiz normal bir şekilde sarılır.
Burada şunu da ifade edeyim. Şöyle geri çektim. Masuramı alıyorum. İplik bozuk, bol bir şekilde sarılırsa dikim yaparken sorun yaşarız. Sorunsuz bir şekilde düz buradan sorunsuz bir şekilde gelmesi gerekiyor. Yani çok bol bir şekilde gelir, böyle bol bir şekilde sararsa masuraya ipi, o makine dikimde zorluk çıkaracaktır. O zaman dikim zor olacaktır ve bozuk bir dikiş elde edeceğiz. İpliğimizi masuraya sardıktan sonra şöyle çıkardım. Burada mekiğini çıkarıyorum. Yerleştiriyorum. Bu da saat yönünün ters tarafından yerleştiriyoruz. Gözükmüyor şu an. Şöyle alayım ben kamerayı. Şu şekilde çavanoz bölümümüz. Bu yarım devir çavanoz. Yarım devir nedir? Tam devirlerde şöyle tur tamamen dönmüş olur. Burada yarım şekilde göründüğü gibi yarım dönüyor. Tam bir dönüm yok. Tam dönenlere tam devir çavanoz oluyor. Bu şekilde yarım dönenlere yarım devir çavanozu oluyor. Bu bilgiyi de verdikten sonra şöyle takımını da göstereyim. İsterseniz şu mandalı şu şekilde kaldırarak da rahat bir şekilde takabilirsiniz. Ya da şurada böyle mandalı kaldırdığınızda ses çıkmadan da mekik oturmuş olacaktır yuvaya. Eğer mandalı kaldırmadan taktığınızda da şu çıt sesini vermesi geliyor ve gerekiyor. Bu sesi duyduktan sonra mekiğimiz yerleşmiştir. Kapatıyorum. Burada da aksesuar kutusu olarak değil de o şekilde görünüm olarak sadece vermişler. İçine herhangi bir şey koyamazsınız. Bunu da boşa yapmışlar gibi bir şey olmuş. Diğerlerinde işlevi olan aksesuar kutusu olarak kullanılıyor. Bunda özelliği yok. Şimdi iplik takılmasını göstereyim. Burada zaten ok işaretleri var. Şu şekilde alıyorum. Şuradan getiriyorum. İkinci kısma geldim. Şöyle 3'e doğru geldim. Yukarı doğru çıkıyorum. Şurada horoz kısmı, yani makinenin onun içinden geçiriyorum. Geçtiğinden emin olun. Sonra aşağı doğru indim. 5 noktasını takip ettim. Şuradaki çengele de geçirdim. Şu şekilde göstereyim. Şuradaki çengele de geçirdim. Sonra iğnemizden ipliği geçiriyoruz.
İğne ipliği geçirmeden önce ayakta nasıl bu makineye takılır onu da göstereyim. Şu şekilde arkadaki mandalı bastırınca ayak çıkar. Ayağı çıkardıktan sonra da şöyle şuradaki indirme kolunu şunu indiriyorum. Böylece tutmuş oluyor. Bazı makinalarda da şu şekilde iterek çıkıyor, takılıyor. O makineden de var. Onu da başka zaman onu da göstereceğim inşallah. Ayak takımını gösterdikten sonra şu şekilde iğneyi de nasıl takılır onu da bahsedeyim. Şurada vidasını açıyoruz. Şu şekilde. Ben tek elle kamerayı tuttuğum için zorlanıyorum şu an. İğne de nasıl takılır onu da göstermeye çalışacağım. Ev tipi makinaların iğneleri arka tarafı düz, ön tarafı yuvarlak bir şekilde, yuvarlak kısım ön tarafa gelecek şekilde yerleştiriyorum. Düz kısım arka tarafta kalıyor. Yuvarlak kısım öne bakıyor, düz kısım arkaya bakıyor. İğneler hakkında da küçük bir video çekeceğim, bilgi vereceğim, bildiğim kadarıyla anlatmaya çalışacağım. Vidayı da şöyle sıkıştırıyorum. Bundan emin olmamız gerekiyor. Vidayı tam sıkıştırmamız gerekiyor. Sonra bol olduğu zaman iğne düşüp kırılabilir. Bazen çavanoza da zarar verebilir. Bunlarda otomatik iplik takma özelliği yok. İğnemizi taktık. Şöyle arkaya ipimi alıyorum. Alttaki ipimi de çıkardım. Şöyle ipim geliyor. İplik takmayı da gösterdikten sonra şimdi makinenin diğer özelliklerine geçeceğiz. İpliği güzel bir şekilde takın. Eğer makineniz bu yeni makinalar dikmiyorsa iplik takmanızda mutlaka sorun vardır. İplik makineniz dikiyor, güzel dikiyor. Bir ara birden bozdu. Yeni makinalar, yeni açılmış, yeni gelmiş makinalarda bu şekilde oluyorsa kesinlikle iplikte sorun vardır. Tekrar ipliği çıkarın, tekrar takın. Hatta alttan gelen, masuradan gelen ipliği de tekrar çıkarın, tekrar takın. Çünkü böyle geliyor bize bazen makine bozuldu, hani bir bakar mısınız? Gidip bakıyorum. İplikleri yeniden çıkarıp takıyorum. Makine çok güzel bir şekilde çalışıyor. Bunları bu şekilde deneyerek de kendiniz bulabilirsiniz. İplik güzel, ne çok bol ne çok gergin gelmemesi gerekiyor. İpliğinize göre şuradan tansiyon ayarı var. Bura ipliğin gerginlik ayarını belirliyor. Burada sıfırdan başlıyorum şu şekilde 9'a kadar, 8, 9, 9'a kadar tansiyon ayarı var. Eğer iplik burada Bol geliyorsa yükseltebilirim. Zaten otomatik olarak genellikle 4-5 veriliyor. Ben genellikle eğer ipliklerde sorun yoksa 4 olarak kullanıyorum. Büzgü yaparken de bu ayarı kullanarak yapıyoruz. Eğer masura alttan sıkı bir şekilde geliyorsa oradaki mekiğinin vidasını biraz bollatarak o işlemi de oradan düzeltebiliriz. Ayrıca şöyle yanda iplik kesme bıçağımız var. Bu şekilde iplikleri kesiyoruz. Burada pekiştirme, bu basarak ileri geri pekiştirmeyi yapıyoruz. Sağlamlaştırma dikişimiz. Burada da geldik şimdi dikiş ayarlarına. Şurada 1, 2, 3 tane düz dikiş ayarımız var. Eğer dikiş adım uzunluğu küçük olsun, sıkı bir şekilde olsun isterseniz buradakini kullanacaksınız. Orta olarak bunu ve üçüncü bu daha geniş atıyor. Dikiş adımını daha geniş bir şekilde atıyor. Spor dikişlerde bu şekilde kullanabilirsiniz. İç dikişlerde bunları tercih edebilirsiniz. Ayrıca zikzak 1, 2, 3, 4 tane de zikzak ayarı var. Genellikle sürfile yapmak için bunu kullanabilirsiniz. Net bir şekilde gözüksün. Şöyle yakına alayım. 3 tane dikiş ayarı var. Bunları kullanabilirsiniz. Zikzak ayarları da 4 tane. Sürfile yapmak için kenar temizlemelerinde bu ayarı kullanabilirsiniz. Bunları da daha sık, daha küçük isterseniz bunu, bu biraz daha büyümüş genişlik olarak, adım olarak da biraz daha küçük. Bu daha açık. Bu da geniş ve daha sık bir zikzak elde edebilirsiniz. Bunlar da küçük desenli, sağlı sollu küçük desenler vermiş. Bunları küçük basit süslemelerde kullanabilirsiniz. Piko makinesi mı? Hayır, piko makinesi değil. Evde küçük dikişlerini yapabileceğiniz, söküklerini yapabileceğiniz, kendi ihtiyaçlarınızı giderebileceğiniz bir makine. Şurada ay deseninde olan pikoyu bazı pikolarda kullanabilirsiniz. Bu deseni kullanabilirsiniz. Süslemeler yapabilirsiniz. Burada da ilik açma ayarlarımız var, adımlarımız var. İlik açma, bu video çok uzun oldu. Detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videoda da bu makinenin nasıl ilik açılır, 4 adımda ilik açıyor onu göstereyim. Şöyle basit küçük pikolar dikişini, zikzak bölümünü, küçük desenlerini göstereyim. Şöyle dikiş ayarıyla şuradaki nokta, siyah nokta var. Oraya aldığım zaman şuradaki dikişi yapacak. Bunu alırsam bunu yapacak. Şöyle gösteriyorum.
Ayrıca şu bilgiyi de yeri gelmişken göstereyim. Şurada çizgiler var. Bunları düz dikiş dikebilmek için kılavuz olarak kullanabilirsiniz. Şuraya getirirsiniz, buradan bu şekilde gidersiniz. Şuraya getirirsiniz, buradan. Bunlar da milim milim ölçüleri yükselttikçe şu şekilde düz dikemiyorum derseniz genelde soruluyor. Dikemiyoruz biz, nasıl bir yöntem kullanabiliriz? Mesela şuradaki çizgiyi şu aralıktan dikeceksek şuradaki çizgiyi dıştaki çizgiyi takip ederek bu şekilde de dikebiliriz. Bunu da yeri gelmişken göstereyim, söyleyeyim. Bu en sık dikişimizi diktim. Arkası da sorunsuz bir şekilde şu an ayarım. Bir tane de zikzak yapalım. Şöyle zikzak değiştiriyorum. Biraz daha küçülttüm. İyice küçülttüm. Daha sık bir şekilde olanını aldım. İğnemizi çıkardım. Şu şekilde göstereyim. İlk sürfile yapacağım. Sonra biraz küçülttüm ayarını. Değiştirdim. Bu daha küçük. Bu da daha sıkı olan süsleme şeklinde de kullanabilirsiniz. Ayrıca bir de şu piko şeklinde olana bakalım. Ay desenine bakalım. Bunları piko yapar gibi çok çektirmeyeceksiniz. Çok da kendi haline bırakmayacaksınız. Şöyle çıkarıyorum. Bu da bu şekilde oluyor. Bunu kullanabilirsiniz süsleme dikişlerinizde. Bu makina alınabilir mi? Eğer piko yapmayacaksanız, dikiş için evde kullanacaksanız alınabilir. Gayet de güzel dikiyor, kullanılabilir. Özelliklerini elimden geldiğim kadar anlatmaya çalıştım. Unuttuğum kısımlar var mı? Yağlamasını, ilik açmasını, onları düğme dikmesini daha sonraki videoda göstereyim. Çünkü video çok uzun oldu. Bayağı bir detaylı anlatmaya çalıştım. Elimden geldiği kadar, aklımda kaldığı kadar. Market makinesi olarak adlandırdığımız uygun, en uygunu alabileceğimiz ve kullanışlı olan bir makineyi tanıtmaya, anlatmaya çalıştım. Elimden geldiği kadar. İlgilenen arkadaşlar için umarım faydalı olmuştur. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.